حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. أماه طريقي قد وضحا.
La dedik tüm şer putulara, ibadet yalnız Allah'a. Hüküm veren, kanun koyan yüce Allah'tır, unutma. La dedik biz şer putulara, ibadet yalnız Allah'a. Hüküm veren, kanun koyan yüce Allah'tır, unutma. Tüm müşriklerden beriz, yüce Allah'ın eriyiz. Tevhidin nurulu yolunda seve seve can veririz. Tüm müşriklerden beriz, yüce Allah'ın eriyiz. Tevhidin nurulu yolunda seve seve can veririz. La dedik biz çıktık yola, müminlerle hep kol kola. Korkun artık ey kafirler, müminlerin gözü kara. La dedik biz çıktık yola, müminlerle hep kol kola. Korkun artık ey kafirler, müminlerin gözü kara. La dedik biz şer putulara, ibadet yalnız Allah'a. Hüküm veren, kanun koyan yüce Allah'tır, unutma. La dedik tüm şer putulara, ibadet yalnız Allah'a. Hüküm veren, kanun koyan yüce Allah'tır, unutma. La dedik biz şer putulara, ibadet yalnız Allah'a. Hüküm veren, kanun koyan yüce Allah'tır, unutma. Tüm müşriklerden beriz, yüce Allah'ın eriyiz. Tevhidin nurulu yolunda seve seve can veririz. Tüm müşriklerden beriz, yüce Allah'ın eriyiz. Tevhidin nurulu yolunda seve seve can veririz. La dedik biz çıktık yola, müminlerle hep kol kola. Korkun artık ey kafirler, müminlerin gözü kara. La dedik biz çıktık yola, müminlerle hep kol kola. Korkun artık ey kafirler, müminlerin gözü kara. La dedik biz şer putulara, ibadet yalnız Allah'a. Hüküm veren, kanun koyan yüce Allah'tır. La dedik tüm şer putulara.